Bu da ön üst kule gergimiz. Şöyle. Bir tane de bagajın içinde var. Toplam 5 tane farklı kule gergisi yapıldı bu araca. Bagajın içi de şöyle. Burada yerleri var zaten. Sahibine hayırlı olsun. Bu seferki projemiz Honda, neydi la bu?
Jazz.
Honda Jazz. Sevgili kule gergisi sever arkadaşlar. Honda Jazz aracımıza ön tarafa bir traction bar. Hemen altında bir tane X-Brace'imiz var. Şöyle bir tane X-Brace'imiz var. Sonra arka altında.